Dün akşam Süper Lig'de oynanan iki maçta tam 4 kırmızı kart çıktı.
Kırmızı kart çıktı.
Bu yüzden ben de Günün Kelimesi serisinin bugünkü videosunu futboldan seçtim. İlk kelimemiz dribble. Hızlı bir şekilde top sürmek ve rakipleri geçmek demek. He dribbled past three defenders and scored a goal. İkinci kelimemiz ise tackle. Top çalmak, müdahale etmek demektir. The defender tackled the striker and won the ball cleanly. Üçüncü kelimemiz top direğe çarptığında söylenen off the post. His powerful shot hit the post and bounced back. Dördüncü kelimemiz ise header. Topa kafayla vurmak. He scored a brilliant goal from the corner kick. Beşinci kelimemiz chip. Topu kalecinin ya da başka herhangi bir şeyin üzerinden aşırtmak demek. He chipped the ball over the goalkeeper to score a goal. İşte ileri seviye futbol İngilizcesi. Bir dahaki maçta yorum yaparken bu kelimeleri kullanmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenin, takip edin ve kaydedin. Görüşmek üzere.